Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve çok kolay lavaş pizza yapacağız. Üzerinde de bol malzeme olacak. İsterseniz pazar kahvaltısında, isterseniz hafif bir akşam yemeğinde veya çayın yanında yiyebilirsiniz. Hemen size malzemeleri saymak istiyorum. Lavaş pizzanın tabanında lavaş kullanacağız ama bu e, yufka lavaşlarından değil, tortilla ekmeği diye de geçen şöyle markette e, bulabileceğiniz yuvarlak e, lavaşları kullanacağız. iki adet tortilla lavaşı, bir kutu domates püresi, bir yeşil biber, on tane siyah zeytin ayıklanmış, bir adet kırmızı biber, iki çorba kaşığı haşlanmış mısır, iki kibrit kutusu kadar kaşar peyniri, kekik, üç diş sarımsak, beş dilim kadar sucuk, bir de sıvı yağımız var. Her şeye başlamadan önce fırını ısıtmam gerekiyor. E, fırınımızı maksimum ısıda ısıtıyoruz. Sadece üst ısıtma kısmını açacağız çünkü pizzanın üzerini pişireceğiz. Fırın ısınırken biz pizzamızın üzerini hazırlayacağız. Ondan sonra da beş dakika içinde servise hazır olacak. Şimdi hemen e, üzerinin domates sosunu hazırlıyorum. Şöyle bir kabıma bir kutu domates püresini alacağım. İçerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Onun içine de üç diş sarımsağımızı ekleyeceğiz. iki çay kaşığı kadar da kekik ekliyorum. Güzelce sosumuzu karıştırıyoruz. Şimdi sosumuz hazır. Birinci lavaşımı alıyorum. Üzerine bolca sosumdan ilave ediyorum. Biraz kaşığın tersiyle yayıyoruz. Sonrasında da fırçayla iyice dağıtacağım. Ne kadar bol malzemesi olursa o kadar lezzetli bir pizza oluyor. Kenarlara da özellikle iyice gelmesini istiyorum. Evet, sos iyice yayıldı. Şimdi üzerindeki malzemeleri dizmeye başlayalım. Bugün ikisini iki farklı çeşitte yapacağım. Birini zeytinli yapacağım, diğerini sucuklu yapacağım. Önce biberlerle başlıyorum. Şöyle serbestçe dağıtıyoruz biberleri. Sonra kırmızı biber. Mevsimine göre istediğiniz her tür sebzeyi kullanabilirsiniz. Domates dilimleri olabilir. Küçük patlıcan parçaları olabilir. Kabak kullanılabilir. Biraz da mısır ekledim. Ve zeytinleri ekliyorum.
Özellikle sosa koyduğumuz sarımsak ve kekik pizzalar pişerken müthiş bir koku yayacaklar ve bu pizzaları herkes bayılarak yiyecek. Şimdi üzerine son olarak o nefis kızaran tabaka için taze kaşar rendeliyorum. Birinci pizzayı tepsiye alıyorum. Şimdi hemen ikincisini hazırlıyoruz. Sosu dağıtıyorum. Bu midi fırın tepsisine aynı anda iki lavaş sığdığı için iki tane hazırlıyorum. Sosu biraz fazla yaptım. Ertesi günde kullanabilirsiniz kahvaltıda veya dört tane hazırlayabilirsiniz rahat rahat bu sosla. Şöyle kenarlarını da iyice ıslatmak istiyorum sosumla beraber. Gerçekten bol soslu ve bu kadar ince hamuru hiçbir pizzacı bence yapmıyor. Hem ince hamurlu hem bol malzemeli harika bir pizza olacak. Evet, şimdi sucuklu pizzamın malzemelerini dağıtıyorum. Biraz yine yeşil biber. Sucukla çok yakışır. Kırmızı biber. Hepsini kullanalım. Biraz da mısır ekleyelim. Şöyle. Evet, şimdi sucuklarımızı dağıtıyoruz. Son olarak da yine üzerine kaşar rendeleyeceğim. Lavaş pizzalarımız fırına girmeye hazırlar. Daha önceden hazırladığım yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisine onları yerleştirdim. Şimdi fırına koyacağım. beş dakika üst ısıtmada yeterli ama fırınınızın tipine göre ve performansına göre bu süre biraz daha uzayabilir. Gözünüzle kaşarların iyice eridiğini kontrol edip üzerlerinin de kızardığını gördükten sonra pizzalarınızı çıkarabilirsiniz fırından. yedi dakikanın sonunda pizzalarım iyice kızardılar, kaşarları eridi. Şimdi onları fırından çıkarıyorum. Pizzalar servise hazır. Hemen tabağa alıp tadına bakmak istiyorum. Enfes kokuyor. Harika sebzeler erimiş ve kızarmış. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Tarifimi beğendiyseniz ve yeni tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.